Şimdi bunları yazmak yerine belgelemeye karar verdim, tamam mı? Blokajlardan bahsedeceğim. Bu kitabın sonunda bahsedilen blokajla Artist Way'de bahsedilen kısım denk geldi, tamam mı? Bazen aynı anda iki kitap okuduğum zaman böyle bir rastlantı gibi bir şey yaşıyorum. Aynı konular denk geliyor. Bak aynısını diyor. Bu kitapta da aynısını diyor. Bu kitap kaç sene önce, otuz sene önce kitap ya. Belki yirmi, bilmiyorum. Diyor ki blokajların olduğu zaman sen self-success'e ulaşamazsın. Kendi başarına ulaşamazsın. Bir insanın başarılı olmasının önünde ya da bir şeyler üretmesinin önünde hep böyle kafamızda şeyler oluyor ya, bahaneler oluyor. Yok yapamayız, yok şöyle, yok böyle. İşte henüz hazır değilim. İşte lisedeki bir arkadaşım bana böyle böyle demişti. O yüzden bence ben bu konuda yeterince iyi değilim. O yüzden hiç başlamasam daha iyi. Ya da kafanda bir fantezi yaşıyorsun. Diyorsun ki o tuvali aldığım zaman tabloya başlayacağım. Ama o tuvali yedi ay boyunca almıyorsun ve başlamıyorsun falan. Bunların hepsi blokaj. Kendi kendine yaptığın blokajlar. Ve o blokajları açmak için çeşitli meditasyonlarla ya da çeşitli alıştırmalarla e, yaratıcılığını, üretkenliğini açabiliyorsun. Ve zaten insan kendini var etmeye o noktada başlıyor. Yapacağım dediğin şeyi yaptığın zaman var olmaya başlıyorsun. Biz insanlar olarak çok fazla düşünüyoruz. Ama üretkenliğe gelince sırf o kafamızdaki düşünceler yüzünden eyleme geçemiyoruz. Yani fiziksel olarak bizi engelliyor bu. O yüzden de bizim yaşadığımız duyguların ve blokajların farkında olmamız gerekiyor. Şimdi bu konuya nereden geldim? Artist Way'i okuyorum, tamam mı? Morning page var. Yazıyorum her sabah. Burada da bir bölümde diyor ki, ilk bölüm bu. Her sabah erkenden kalkıp yaratıcı telkinler vereceksin kendine. İşte benim yaratıcılığım, üretkenliğim beni iyiye taşıyor. Beni self-forgive, e, kendimi affetmeye taşıyor. Beni sevgiye taşıyor. E, yaratıcılığım bana iyi geliyor. Yaratıcılığım beni doğruya götürüyor. Through the use of my creativity, I serve God. E, mesela bu creativity ile sen Tanrı'ya hizmet edebilirsin, insanlığa hizmet edebilirsin, kendine hizmet edebilirsin. Ama iyiliğe hizmet etme amacı gütüyor bu. Ben ürettikçe ve dinledikçe yönlendiriliyorum falan. Böyle güzel telkinler yapıyorsun her sabah. Ondan sonra ikinci kısım, yani böyle madde madde sıralamışlar. Yaratıcılığına zarar veren üç tane düşmanını sırala kafanda.
Sonra burada direkt aklıma ve okudum, bak okuyacağım direkt size, tamam mı? Senin özgüvenini zedeleyen üç tane düşmanını sırala. Olabildiğince spesifik ol ve biraz geçmişe dön. Evet, mesela lisede sana laf atan o kız da sayılır. Onu da yazabilirsin diyor. Bu iyileşme sürecinde kafana daha fazla canavar gelecek. Bu canavar da bu bahsettiğimiz işte sana e, kötü bir mesela eleştiri yapmış, senin enerjini zamanında yemiş, e, senin üretkenliğini bloklu, senin üretkenliğini engellemiş insanlara canavar diyoruz, tamam mı? Üretkenliğinin aldığı zararları fark etmen ve onların üzerine çalışıp yas tutman seni ileriye taşıyor. Çünkü diğer türlü o yara devamlı senin e, büyümeni engelleyecek bir blok oluyor. Burada bunu dedi ya, şimdi bu kitapta da Artist Way'de diyor bunu. Bu kitapta da devamlı blokajlarla ilgili konuşuyor. Blokajları aşmanın dört adımı. İlk önce e, blokunun farkında ol ve o blokaj geçmişteki hangi negatif hisle bağdaşıyor onu fark et. İkinci adım. Geçmişteki o haline gittin ya, o hisse gittin. O blokajın oluştuğu ana gittin mesela. Ve bu sana neler hissettiriyor, hangi duyguları hissettiriyor, bunları yaz diyor. Geçmişte hayal... Geçmişe gittiğin halinle ona bir cevap mektubu yaz diyor. Şimdi iyileştirmek için o halinin ihtiyacı olan pozitif bir mektup daha yaz diyor. Kısacası geçmişteki o negatif bizi, e, bizim üretmemizi engelleyen, gelişmemizi engelleyen hislerle bağ kurup onları kabul ettiğimiz zaman ileriye taşıyabiliyoruz kendimizi. Ve işin en zor kısmı o oluyor zaten. O duyguları fark etmek ve o duygularınla yüzleşip o duyguları tekrar hissetmek. Çünkü insan geçmişe döndüğü zaman o anları biz niye blokajlıyoruz? Kendimizi korumak için blokajlıyoruz. Tekrar hatırlamak tabii ki de tekrar acı veriyor. Ama o acıyı yaşadıkça, kendi içinde kabul ettikçe aşabiliyorsun. O acının yasını tutmak zorundasın. Birisi sana lisedeyken zorbalık yaptıysa ve kötü bir laf söylediyse, çünkü insan beyni öyle maalesef, öyle hassas insanlar özellikle o lafı otuz sene boyunca yüreğinde taşıyabiliyorsun ve bu yapmak istediğin şeyleri engel, engelliyorsa bunun üzerine çalışmak zorundasın sen. Mesela seni özgüvensiz hissettiren üç düşmanını yaz.
Ben mesela bir şey üretirken, YouTube'a video çekerken ya da resim çizerken aklıma tabii ki de geliyor, bazı insanların söylediği şeyler geliyor. Ve bu bir komplekse dönüşüyor zamanla. Bunların üzerine teker teker çalıştıkça ürettiğin zaman sanki oyun oynuyormuşsun gibi hissediyorsun ve artık o sana keyif vermeye başlıyor ve seni daha yüksek bir yere taşıyor. Üretkenlik artık bir sorumluluk gibi değil de senin keyif aldığın bir şeye dönüşüyor. Seni her gün mutlu uyandıran bir hedef, bir iş haline geliyor. Bir zorunluluktansa. Çünkü şey var, yani ben de en azından uf, tablo çizmem lazım artık ya. Ben nasıl ressamım falan diye düşünüyorum. Ama bir de şey var. Okey. Bugün ufak da olsa bile en azından eskiz atmayı deneyeceğim. Yani en azından boyama yapmayı deneyeceğim. Bu beni kötü bir ressam yapmıyor. Sadece içimden çizmek geliyor. Sadece müziğimi açıp çizmek istiyorum. Olay bu kadar basitken bu kafandaki blokajlar yüzünden devamlı of yapamayacağım, yeterince iyi bir sanatçı değilim, işte bana bu bunu demişti, haklı mıydı galiba, haklıydı ya çok <laughs> falan. Bu geçmişe dönüp de iyi hissetme olayını da böyle şey etkinlikler mesela şimdi anlıyorum ki nokta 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 devamlı sen dolduruyorsun. Bunlar devamlı yazmalı etkinlikler. Affediyorum nokta nokta nokta. Mutluyum ki nokta nokta nokta. Seviyorum nokta nokta nokta. Özgüvenli hissediyorum nokta nokta nokta. Çok şükürlü hissediyorum nokta nokta nokta. Yani neden şükürlü hissettiğini yazıyorsun. Neden mutlu olduğunu, neden sevindiğini, neden affettiğini yazıyorsun. Teker teker bunları yazıyorsun abi. İhanete uğramış hissediyorum çünkü çünkü çünkü. Sinirli hissediyorum, öfkeli hissediyorum çünkü çünkü çünkü. Üzgün hissediyorum çünkü çünkü çünkü. Bunların hepsini ilk önce böyle yazıyorsun. Sonra o geçmişteki halin bunları yazdı ya. Ondan sonra şu anki o geçmişteki halini iyileştirmek isteyen halin şükürlü hissediyorum çünkü çünkü. Seni şimdi anlıyorum çünkü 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 falan diye yazıyorsun. Burada da aynı şey diyor. Bak iki kitapta da aynı şeyi diyor. Burada da şey diyecektim. Heh, bu kısım aynen. Şöyle göstereyim. Ee, geçmişini nasıl proseslersin? Türkçe bunu çeviremiyorum ya. Burada daha iyi anlatıyor. Az önce çok iyi anlatamadım. Geçmişteki bir blokajını tespit et. Ona bir duygusal bir mektup yaz. Ona duygusal bir cevap mektubu yaz. Daha sonrasında ikisini bağlayan bir mektup yaz. The Feelings Chart diye bir kısım var.
Suçluluk blokajın varsa bunun sebebi ihanete uğradığın için kendine bir blokaj oluşturuyorsun, bir savunma mekanizması. Demek ki ben suçluyum diye bir kompleks yaratıyorsun kafanda. Bunun iyileşmesi içinse tepki olarak savunma mekanizman öfkeyi gösteriyor. Depresif, depresyon blokajın varsa bunun hissettirdiği e, terk edildiğin için böyle hissediyorsun. Yani terk edilmiş gibi hissettiğin için blokaj olarak depresyon yanıtı veriyorsun. Healing emotions iyi. Vücudunsa bunu kendi içerisinde çözmek için sana üzüntü hissini veriyor. Yani bütün duygular birbirinin birbirine bağlı çarklar gibi. Bu duyguların farkında olduğun zaman daha doğru bir şekilde kendini iyileştirebiliyorsun. Çünkü gündelik olarak yani bizi en çok kafa olarak yoran şeyler bizim gündelik olarak böyle devamlı kaygı, stres bir şeyler düşünüyorsun, overthink yapıyorsun ya. O overthink'i durdurmanın yolu şey değil, <laughs> düşünmeyeceğim. Hayır, düşüneceksin ama doğru düşüneceksin. Beynini iyi kodlayacaksın. Beynini eğitmen gerekiyor. Eğittiğin zaman ileriye taşıyabiliyorsun bu düşünce sistemini. Daha pozitif yaklaşabiliyorsun. Gündelik hayatında o kadar kaygı yaşamıyorsun. Ya da sinir, öfke, suçluluk. Genel olarak bunların hepsi çok normal duygular bu arada. Çünkü hepimiz insan olduğumuz için hayatta bir sürü şey yaşıyoruz ve bu duyguların yükünü taşımamız da çok normal. Ama mutlu bir insan olmak için, başarılı bir insan olmak için ee, çabalayıp bu yükleri devamlı, bu sorumlulukları omuzlarında taşımak zorunda değilsin. Çünkü bu sağlığını da etkiliyor. Direkt olarak sağlığını etkiliyor. Benim zaten bunları araştırmamın sebebi ah ben milyoner olayım, aşırı başarılı olayım, aşırı pozitif bir insan olayım falan diye değil. Burası bozuk olunca fiziksel olarak da bozuluyorsun. Ve ben sağlıklı bir yaşam yaşamak istiyorum açıkçası. O yüzden araştırıyorum yani. Bak mesela diyor ki kaygı, anxiety, kaygı blokajın varsa genelde belirsizlikten dolayı kaynaklanıyor. Ve vücudunun verdiği tepki ise korku. Çok doğru. Kendine acıma blokajın varsa bunun vücuduna hissettirdiği dışlanmışlık, vücudunun ve zihninin seni iyileştirmek için verdiği tepki ise ya da seni korumak için verdiği tepki ise acı. Eğer confuse, kafan karışıksa Kafan karışık blokajı yaşıyorsan bunun vücuduna hissettirdiği umutsuzluk, vücudunun seni korumak için, seni iyileştirmek için yaptığı duyguysa korku. Eğer ki suçluluk hissediyorsan, suçluluk blokajın varsa bunun sana hissettirdiği değersizlik, özdeğersizlik. Healing emotion'ı ise ashamed, utanç. Bundan sonra mesela herhangi bir olaya bir tepki verdiğinde kendi kafandan ufak bir analiz yapıyorsun. Çünkü bu kötü duygular insanı çok yorabiliyor, üzebiliyor. Ama sen o küçük, kendi içindeki o küçük çocuğa bakmakla yükümlü olduğun için, küçük çocuğu da geçtim, kendine en başta bakmakla yükümlü olduğun için kendine iyi davranmak zorundasın. Kendine iyi davranmak zorunda olduğun için de nasıl bir küçük bir çocuk ağlıyorsa sen ona gidip ne ağlıyorsun be sus dememen gerekiyorsa kendine de aynısını yapmaman lazım. Ya da utandığın zaman, öfkelendiğin zaman, bu bahsettiğim blokajları yaşadığın zaman. Çünkü dedim ya, bu blokajlar gündelik olarak herhangi bir şey yapmaya çalıştığında ya da bir sanatçı olarak konuşayım. Bir sanatçı olarak bir şey üretmeye çalıştığında, üretemediğinde, elin oraya gitmediğinde ya da işte böyle kafayı yediğinde neden hiçbir şey düşünemiyorum falan fistan diye overthink düştüğünde vücudun sana orada, orada sinyaller veriyor zaten. Orada sana birkaç tane işaret çakıyor. Onları devamlı bastırıp bir köşeye itip görmezden gelmeye çalışmak yerine okey, şimdi ben bunu niye hissediyorum? Ben bunu niye hissediyorum? Mesela ben şu an konuşurken çok anksiyetik konuşuyorum. <laughs> Yani nefes nefese kalıyorum. Ben bunu niye hissediyorum? Çünkü ben zamanında konuşmak istediğim zaman konuşamadım. Beni hep susturdular. O yüzden şimdi her konuşmaya çalıştığımda burumu sıkıyorum. Vücudumu geriyorum. Sinir sistemim zaten genel olarak çok gergin. O yüzden böyle sanki <laughs> nefes nefese konuşuyorum. Ve buna alıştığım için de e, bana artık bu normal geliyor. Ama fiziksel olarak vücudum yoruluyor. Çünkü vücudum şey oluyor böyle. Okey, şu an bir şey var. Şu an kaygılı. Niye nefes nefese konuşuyoruz? Niye nefesini tutuyor konuşurken? Neden anksiyetik konuşuyoruz falan. Mesela bu durumda demem gerekiyor ki dostum sakin ol. Evdesin, tek başınasın. Kameraya karşı konuşuyorsun. <laughs> Anksiyete yaşamana gerek yok. Seni izleyen insanlar da senin hakkında kötü şeyler düşünmüyorlar. Dünya senden nefret etmiyor. Sakin ol ve anlatmak istediğin şeyi içinden nasıl geliyorsa öyle anlat.
Bence bu bir beceri işi. Bunun üzerine çalıştıkça, hayattaki her şey gibi, bunun üzerine çalıştıkça daha iyi oluyorsun. İnsan bir günde iyi hissetmiyor. Her gün üzerine çalışman lazım. Gerçekten sanki bir kedin varmış da, yani kedine nasıl her gün su, mama koyuyorsan, her gün onunla ilgileniyorsan, saçını, şey, tüylerini okşuyorsan, kendine de aynı şeyi yapmak zorundasın. Biz şu an toplum olarak da genel olarak da hep böyle kafanı mı dağıtmak istiyorsun? TikTok kaydır kanka. Sıkıldın mı? üç saatlik film izle. Yüzleşme hiçbir şeyle, içindeki hiçbir şeyle yüzleşme ve onların hepsini biriktir. O yüzden abi bütün herkes sinir hastası. O yüzden herkes depresyon yaşıyor. Kendi üzerimize çalışmıyoruz. Herkes gerçekten <laughs> kendi, bak herkes kendi üzerine çalışsa çok daha sakin, çok daha güzel bir yaşam şeyimiz olabilir. İnsanlar birbirini daha iyi anlar. Toplum olarak biraz daha ileriye gideriz. Tabii bu dediğim şeyler çok ütopik ya. Bunlar hep benim hayal dünyamda yaşadığım şeyler. Çünkü ben dünyanın öyle olmasını istiyorum. Çiçek, böcek. Herkes okusun, araştırsın. Herkes böyle güzel güzel iyi şeyler yapmaya çalışsın. Dünyanın öyle olmadığını farkındayım ama bir ihtimal, yani sonuç olarak ben yapıyorsam başka insanlar da yapmaya çalışıyordur sonuç olarak, değil mi? Yani dünyada karanlık olduğu kadar ışık da var. Kendi içimizde de öyleyiz. Bizim içimizde ne kadar büyük bir karanlık varsa onunla eşit derecede ışık var. Seçmek sana kalmış. Yani ben o ışığı seçmeye çalışıyorum her seferinde. Her seferinde o ışığı daha da büyütmeye çalışıyorum. Karanlıkla savaşmaya çalışmıyorum. Onu iyileştirmeye çalışıyorum. Onu dinginleştirmeye çalışıyorum. Çünkü onu yok edemezsin zaten. O hayatın bir parçası, senin bir parçan. Ama onu eğite-, eğitebilirsin. Onu uysallaştırabilirsin. Onu hani sana zarar veren kısımlarını yok edebilirsin belki bir noktaya kadar. Hep böyle bu şeyleri iyileştirmeye çalışırken kötü anılara gidip o hisleri tekrar tekrar ufak da olsa yaşıyorsun ya. Sadece öyle de iyileştirmek zorunda değilsin. Şeyi de yapabilirsin. Mesela en son ne zaman bir şey sana çok büyük bir haz verdi ve kendini böyle önemli bir insan gibi hissettin ya da o anlık çok mutlu hissettin, ya iyi ki yaşıyorum gibi hissettin. Bunlar çok ufak şeyler de olabilir mesela. İşte bakayım ben düşüneyim. Hı, mesela geçen gün saçlarımı iki kuyruk yaptım böyle. Ve o gün iki kişi gelip bana dedi ki saçların çok güzel olmuş. Orada bir böyle <laughs> O şey hissini yaşadım, buranın böyle olma hissini yaşadım. Ondan sonra başka ne var? Smoothie yaptım kendime. Ve morning pages yazıyordum. Ve o da bana o hissini verdi. Dün işte bayağı oturdum ve çok verimli çalıştığımı hissettim ofiste. O da bana böyle bir achievement, bir başarı, ufak da olsa bir başarı hissi yaşattı. Sonra geçen gün e, YouTube'da kendi videolarıma bakıyordum. Orada okulu kazandığım an, anı öğrendiğim videoyu izledim. Orada başardığım anda ne kadar mutlu olduğumu gördüm ve tekrar hissettim o duyguyu. Ufak da olsa tekrar o sevinci gördüm. Yaşadım anlık olarak. Zihnimde tekrar ettim yani ve şey oldum böyle. Ve böyle şeyleri mesela yazabilirsin. Ya da böyle başardığın şeyleri sıralayabilirsin ve bu otomatik olarak seni daha iyi hissettiriyor kendin hakkında. Ve sadece şey olarak düşünmüyorsun. Healing sürecinde sadece negatif şeyleri gördüğün zaman, çünkü onların üzerine çalışmak zorundasın ya. Hmm. Hep bunlar mı vardı ya sadece? Ya ben gerçekten bu kadar boktan şeyler mi yaşadım sadece gibi bir düşünce olabiliyor. Sen sadece onları yaşamadın. Sen aynı zamanda bu boktan şeylerin üzerine gittin. Çoğu şeyi e, çözdün. Üstüne üstlük yapmak istediğin şeyleri yaptın ve başardın. Bunları da not almak, değerlendirmek lazım yani. Artist Way'in ilk haftası hakkındaki yorumlarım bunlar. Düşündüğüm şeyler de bunlar. Ee, ya tabii ki de mesela her gün morning pages yazamadığım zamanlar oldu. Ee, zaten kitapta da onu diyor. Diyor ki hani her gün yazamayacağının farkındayım ama her gün yazman lazım dostum. Ben dedim ki tamam. Ondan sonra ama yani iyi ilerledim çok. Normalde böyle şeylere başladığımda hep ertelerim. Ertelemedim. Yapmak istiyorum. Ee, böyle hafta hafta, yani şöyle ki ben mesela bu kitapta ilk hafta diyor ya, ben bunu bir haftada okumadım abi. Ben bunu bir aydır çözmeye çalışıyorum bu şeyleri. Bir yandan da bu kitabı bitirmeye çalışıyordum bir aydır. Hala da bitmedi. <laughs> Hala da bir on sayfası var. Ee, çünkü iyice özümseyerek, iyice düşünerek, üstüne böyle kendi hayatımla karşılaştırarak ez-, ezberlemek değil de iyice kafama kaydetmeye çalışıyorum. Kalıcı bilgiler olsun diye. Sadece okup, okuyup geçmekten keyif almıyorum çünkü. O yüzden ilk hafta hakkındaki düşüncelerim bunlar. İkinci haftaya geçip ikinci haftayı bitirdiğim zaman tekrar bir video çekeceğim. Ee, Şimdilik bu yaratıcı süreçte kendimi açmak için yaptığım ufak tefek mod yük- yükseltici şeyleri kendime öğretmeye başladım. Ee, normalde benim vücudum herhangi bir stresli olayda çok hızlı bir şekilde kapanıyor. Çünkü vücudum hemen kendini dinlenme moduna alıyor ve e, genelde hep böyle şey yaşıyordum. Günlerce mesela birkaç gün boyunca yataktan kalkamıyorum. Yani bir anda şey oluyor vücudum. Ben iptalim. <laughs> Ee, artık o his geldiği zaman öyle tepki vermiyorum. Tepkilerimi değiştirdim. Çünkü baktım sadece hani tamam araştırıyorum, düşünüyorum ama aynı döngü bir şekilde devam ediyor. Dedim Tanya, bir şeyi doğru yapmıyorsun demek ki. Yani senin sinir sistemin hala daha bu kadar yoruluyorsa ve depresif düşünmeye bu kadar kendini itiyorsa ve sen depresif olmamak için yapılması gereken her şeyi de yapıyorsan, yani sosyalleşiyorsan, iyi bakıyorsan kendine, iyi besleniyorsan, e, sorumluluklarını yerine getiriyorsan, yani gündelik hayatta yapman gereken her şeyi yapıyorsun ama buna rağmen vücudun yorulduğu ilk an depresif moda geçip kendini kapatmak istiyorsa, yataktan çıkmak istemiyorsa bir şey, bir tepkin yanlış. Bir şey üretmem lazım, tablo çizmem lazım. Kafam düşünüyor, yani yapamıyorum, yapmak istemiyorum, içimden gelmiyor. İstemiyorum yapmak, yapamayacağım işte beş aydır daha elime fırça almadım, hiçbir şey yapmadım. Renk teorisini unuttum ya, nasıl yapacağım falan. Diyorum ki Tanya nefes al, sakin ol. Bir müzik açıyorsun, gidiyorsun şimdi su dolduruyorsun. Her şeyi sıra sıra, tane tane yap. Bir anda yapmak zorunda değilsin. Tabloyu bir günde bitirmek zorunda değilsin. Al fırçanı, kalemini al, otur al. Ufak ufak bir şeyler çiz yani. Bir yarım saat çiz abi. beş dakika çiz ya. beş dakika. Bu morning page'in amacı ne biliyor musunuz? Eyleme geçmeyi öğrenmek. Oturup saçma sapan da olsa bir şeyler yazıyorsun ya. Yazı yazmak da bir eylem olduğu için ilerliyorsun orada. Bu, bunu alıp başka bir şeye adapte ediyorsun. Otur resmini ufak ufak çiz. Kendini yatağa atıp bütün sorumluluklarından kaçmak ve dünyadan uzaklaşmak mı istiyorsun? Git kendine şimdi Rihanna açıyorsun. Ufak ufak poponu sallıyorsun ve dans edeceksin. Tamam mı? Yavaş yavaş kendini yükselteceksin. Git bir TikTok çek, bir şey yap, bir makyaj yap ama bir harekete geç. O ufak hareket zaten devamında o motivasyonu da getirecek sana. Motivasyonun olmasa bile hareket güçtür. Neyse, ilk haftaki düşüncelerim bunlar. Bakalım bu yaratıcı süreçte devamında neler olacak. Çünkü bu sene gerçekten Üretmek istiyorum. Üretiyorum da daha güzel üretmek istiyorum. I wanna be an artist so bad. It's my varoluş amacım. Ben küçüklüğümden beri bir tek bunu yapabiliyorum. <laughs> Yani bunu yapmaktan keyif alıyorum. O yüzden mutlu bir sanatçı olmam lazım. Anksiyetik bir ressam olmak istemiyorum. <laughs> Böyle olmak istemiyorum. Böyle olmak istiyorum. <laughs> Bakalım. Görüşürüz.